Merhabalar, iyi günler. Getir Tekstil bugün Halil Teks'te. Halil Teks'te böyle imalat, ihracat fazlası kazaklar mevcuttur. İmalat taytlarımız var, güzel. kırk lira, kırk beş lira. üç iplik şardonlu eşortman altları mevcut. Bayan kotlarımız, keten kotlarımız var. Getir Tekstil'de şöyle güzel imalat çocuk kıyafetleri mevcut. Böyle güzel tekleme kazaklarımız var. Çok güzel. Yukarıda şöyle etek pantolon dediğimiz viskon pantolonlarımız var. üç iplik şardonsuz kapşonlu sivitlerimiz mevcut. Şöyle triko hırkalar, fermuarlı, düğmeli. Erkek sivitlerimiz mevcut. Modellerin renkleri vardır. Teşekkürler.